Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve devam ediyoruz yalnız. Devam ediyoruz değil, devam ediyoruz. Bugün Military Base atladım. Bakalım nasıl olacak. Hemen başlayalım. 3 level zırh çok güzel. M4'ümüzü alalım. Adam geliyor. Merhaba. Merhaba. Evet, hemen bir silah bulmuşum. Bana doğru koşuyorsun terbiyesiz herif seni. İkinci M4. Oo. Double spray M4 yapabilirim bu arada. Ya bir şarjörü bitirdikten sonra ikinci silaha geçip diğer şarjörü atmak. Ama derken AK buldum. AK'yi de alırım yani. O Kar 98 mi o? Bir dakika. Yok, Kar 98, Kar <laughs> 98 değilmiş. Yalnız kar değil gar abi. Ne oldu benim Türkçeme? <laughs> Hemen anaokuluna gidiyoruz. Neyse. Hepiniz tekrardan videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şurada adam mı var? Yok gibi. Tamam. Hemen o zaman çatışmaya girelim adamların içlerine. Bu arada videoyu beğenmeyi ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Adam sesleri geliyor. Buralarda adamlar var. Nerede ama acaba? Çok yakın. Evet, ayak seslerini aldık. O arkamda adam galiba. Evet, gördünüz. Seni bir alalım. Bebeleri pistten alalım, alalım. Tamam. O beleş enerji içeceği. Hemen enerji içeceğimizi basalım, canımızı fullleyelim. Senin takım arkadaşların bana doğru gelecek zaten. Ne çıktı senden? Oo, güzel. Tertemiz. Mermi sıkıntımız kalmadı. Şunu da alalım. Evet. Çatışmaya devam ediyoruz. Bu evlerde kesin adamlar vardır zaten. Evlere doğru ilerleyelim bakalım. One Man Squad girdim bu arada. Haberiniz olsun. Gold olmak üzereyim. Ya bugün ya da yarın olurum büyük ihtimalle. Adam sesi geliyor gibi. Evet, adam sesi var. Hemen bunu da bir pistten alalım abi. Mekanın sahibi geri geldi diyoruz. Of, uzatılmış M24 abi. Alırım. Sonuçta çok güçlü silahlardan biri. Buralarda pek bir şey yok galiba, lootlanmış. Bir 4x'imiz yok mu peki arkadaşlar? Evet, bundan ufak tefek şeyler aldık. Telefonumuzdan da mesaj geldi. O mesajı atanı bulacağım. Bu evlerde kesin adam vardır bu arada ve burada çok büyük bir çatışma çıkacak gibi içimde bir his var abi. Bakalım ne olacak. Önce hemen eve çıkıyoruz. Bak taktiğe bak. Oo, bomboş galiba ev. Bu kapılar açılmamış. En iyi lootlar buralardan çıkıyor ya. Dedik ve pompalı çıktı. Evet, hemen bir alkış. Hemen hızlı hızlı buralara bakalım ama buralarda bir şey yok. Kapıları kapatılmış galiba buraların alınıp. Çünkü hiçbir şey yok. Güzel, safe'teyiz abi. Güzel yere verdi gazı.
Buralarda lootlanmış galiba. Ben kapışmak istiyorum. Yok mu kapışan? Aa, adam mı o? Yok, tamam. Şunun mermisini bir çekelim. Aa, burada bir ceset var. Burada bir ufak kapışma olmuş galiba. Aa, adamın itemleri de varmış. Ağrı kesicini bırakmış. Ağrı kesici bırakılır mı oğlum? Bulmuşsun da almıyorsun. Demek ki zengin bir adam buradaki. Acaba nerede o? Zengin adam. Çok uzaklaşamaz zaten. Buralarda bir yerlerde. Neredesin? Her yerde olabilir abi. Arkalanmayayım da yeter. Daha adam yok mu ya? İlla ki vardır. Hatta şöyle bir manyaklık yapalım mı? Şöyle sıkalım etrafa. İnsanlara ses verelim ve bize doğru gelsinler. Nasıl taktik ama? Korkusuz. Yok mu gelen? <laughs> Harbi gelen yok ya. Ben şu an çoktan gelmiştim mesela böyle birisi havaya sıksa. Koşturuyordum şu anda. 4 ikisimiz falan yok ama o sıkıntı ya. Arabaya binip insanların üstüne mi rushlasak? Üstüne mi koştursak? Aa, burada da bir tane ceset var. Ya burada çatışmalar olmuş zaten ufak tefek ama nerede onlar onları bilmiyorum. Neyse biz o zaman çıkalım buradan. Farklı yerlere gidip kapışmaya başlayalım. Bu arada sıkıcı olan yerleri kesiyorum arkadaşlar. Siz daha eğlenceli ve kaliteli bir video izleyin, sıkılmayın diye haberiniz olsun. Sıkıcı yerleri keseceğim yani. Araba. Aa, arabayı da almışlar. Cidden mi? Yok, orada var bir araba. Mirado. Tam bir altın Mirado olsaydı şu an. <laughs> Güzel araba. Şu iyice bir etrafa bakmak istiyorum. Bunlar arabayı alıp gitmiş olabilir mi acaba? Hiçbir fikrim yok, olabilir. Köprü tutuyorlarsa biraz sıkıntı ama.
Bak ara gaz verişime bak bak. Sanki yarış oyunundayım bak. Dın nın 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 nın. Brr, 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 ta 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 ta. Bak arabanın camlarındaki çantamı görüyor musunuz? Aslan çantası çok güzel duruyor. Ver oğlum ara gazı. Brrr. Geliyorum. Kaçın benden PUBG oyuncuları. Korkulu adamınız geliyor. Tak yiyormuşuz şimdi kafaya kurşunu. Evet çok korkulu. Gerçekten çok korkulu. Bir o kadar da şey. Bir adam var mıdır? Yoktur. Düt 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 açılın lan geliyorum. Nereye gidelim biliyor musunuz? Bak köprü tutarsak çok güzel olur abi. Harbi bir şey diyeyim mi? Köprü mü tutsak ya? Şurada bir gaza basalım. Adam var galiba burada. Ha yok tamam. Çok hızlı gidiyor araba. Ferrari. Sıkın bana. Sıkın bana. Nerede adam olabilir ki acaba? Olmadı pusacağız ve bekleyeceğiz yani arkadaşlar. Burada adam var mı? Yoktur, bu küçük bir yer ya. Burayı lootlayıp hemen kaçıp gider adam. Bizim büyük yerlere gitmemiz gerekiyor. Military base zaten çok büyük bir yer. Oyunun en iyi yerlerinden biri. Burada olma şansı var mı adamın? Olmasa da lootlarız. Nereye gidelim sonra? Pochinki olabilir. Aa, direkt Pochinki'ye gidelim abi. Arabamız da var zaten. Direkt Pochinki'ye gidelim, orada bayağı adam vardır. Burada adam olacağını zannetmiyorum. 2-3 tane ev var abi alt üst. Kapılar da kapalı zaten. Pochinki. Geleceğim Pochinki. Şöyle bir etrafımıza bakalım ama yok büyük ihtimal. Aynen. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Uçuyoruz abi Pochinki'ye. Yalnız oyunu yaşayarak oynuyoruz ya. Vallahi adamlar bizi görse kendine bunu yapan bize ne yapmaz der ve oyundan Alt F4 çeker. Kapatır o. Telefonu kapatır adam. Der ben PUBG Mobile falan oynamam yani. Bu adam manyağın teki. Evet şimdi çatışma zamanı. Pochinki'ye geliyorum abi. Şurayı bir kapat şu işaretlemeyi. Az kaldı Pochinki, geliyorum. Geliyorum dayan.
Şurada 4 tane adam varmış. Şu an bana sıksalar bu arada bu şu tepeden çıkıp yerle bir olurum abi. Paramparçık ederler beni. Oo. Tamam, çok güzel. Pochinki safe'de, evet. Hemen bakalım. Oo, adam sesi geliyor. Evet. Adamları ezeceğim abi. Geliyorum oğlum. Geliyorum. Geliyorum lan. Tak. Adamı vurduk, bayılttık. Ya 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 ya. Oha. Oha. Çok vurdu. Ama sizin de şu bir tane soldaki, bir tane sağdaki bana bakmaya çalışıyor. Minicik bile göstermemem gerekiyor. Adam. Şimdi hazır mısınız abi? Çok güzel bir şey geliyor. Püh. Hadi oğlum. Oh. Vurduk mu? Hiç bilmiyorum. Adamlar manyak gibi üzerime geliyor. Oh. Üstten de adamlar sıkıyor galiba. Çok feci mermi yiyoruz. Çok çok feci mermi yiyoruz. Ah be. Çok güzel çatışmaydı. Bir tane adamı arabayla ezdik. Güzel oyundu. Eğlenceli oyundu. Militeriden çıktık. Bu şekilde maceralar <laughs> oldu. Vallahi garip bir oyundu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. <laughs> Ne garip bir oyundu bu.